2007 model Honda FT6 kasa Bluetooth bağladık. AUX özelliği aktif oldu Bluetooth bağlayınca. Kablosuz. Burada mikrofonumuzu koyduk. Telefonumuzu gösterelim şöyle. Telefonu. Evet, bir değiştirelim şarkıları. Sesimizde cızırtı, dırıltı hiçbir şey yok. Net bir sesimiz var. Telefon konuşmamız var ayrıca araçtan giderken. Bir daha değiştirin abi. Evet, artık yollar daha kısa. Daha canlı.
Evet. Fatih Bey'e teşekkür ediyoruz. Eline sağlık.
Güle güle kullanın. Evet, AUX'umuz burada yazıyor. Sesimizi bir açalım sonuna kadar bakalım.
Hey güzeller, hey, come on, shake your body, hey hey, sexy body,
10 tane cihaza kadar bağlanır. 15 metreye kadar çeker. Piknikte, böyle neşe yerlerinde yapabilirsiniz müziğimiz. Tamam, güle güle kullanın.
Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık kardeşim.